Mutfağımıza hoş geldiniz.
Bugün Kıbrıs tatlısı yapıyoruz.
Kıbrıs tatlısı yapıyoruz.
Evet. Öncelikle şerbetini koyarak başlıyoruz.
Evet.
Buyurun şefim. Ben şekerini koydum. Sen de 2 bardak suyunu koyuyorsun. Buraya buraya.
Bir.
Evet. Koy koy.
Koydum. Kaynatıyoruz.
Biraz daha. Yavaş yavaş.
Kıbrıs tatlımızı yapıyoruz. Başka?
Çırpıyoruz da.
Çırpıyoruz. Yok. Çırpmayacağım yavaş yavaş. Kamerada onu görüyorum.
Beyaz olmuş.
Yağımı ayırıyorum. Yağ. Dökeyim mi?
Evet.
Dökeyim. Dökeyim mi?
Ama bunu kaldıralım. Hı. Ben cevizimi döküyorum de.
Döküyorum ben. Başka olur mu? Dökeyim mi? Dökeyim mi? Islattım. Kekimizi fırına atıyoruz. Mama muramisi başlıyoruz.
Muhallebi.
Muhallebi başlıyoruz.
Tamam. Dökebilirsin. Sana bıraktım.
Alayım. Nişasta.
Bitti. Güzel.
Nişasta döküyorum.
Sası.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yapmazsan her yere sıçrar. Yavaş.
Tamam. Tamam bir.
Tamam. Şimdi ocağa alıyoruz. Yavaş.
Yaptık mı?
Hı hı. Demedin ki. Şimdi muhallebimizi döküyoruz.
Gıdı gıdı gıdı.
Bekle. Bekle. Hayır.
Hayır basası. Hayır basası. Hayır bu asası, bu yukarısı. Na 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 na.
Hı. Beraber yapalım mı?
Ben yapacağım. Oh.
Şöyle biraz böyle.
Ne yapacağız?
Böyle muhallebisini döktük. Dur. Bir dakika.
Gelin kulum.
Tadına bak bakalım nasıl olmuş. Beğendin mi? Beğendin mi?
Kazıklarsak?
Kaşıklayacaksın sonra da. Beğendin mi?
Benim.
Ellerimize sağlık o zaman.
Yalabeyim. Al kazık kazık.
Kaşık.
İş kazık.
Bak şimdi. O zaman sana güzel bir şey vereyim mi?
Güzel şey verme. Buradan bakacağım. Tadına bakacağım için sürüyorum.
Bak, bak, bak.
Aha!
Ah.
Alayım.
Burada.